Dostlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün özellikle çok uzun zamandan beri yapmak istedim. Ancak bir türlü falan vakit bulamıyordum ve kanalı ilk açtığım zamanlar Marcus Aurelius ile ilgili bir video çekmiştim. Ancak aradan geçen zaman ve benim bu videodan falan ders aldıklarımla dedim ki bir daha çekeyim şu videoyu. Çünkü daha farklı düşünüyorum ya. Bugün kendimi daha rahat ifade edebilirim en azından başlara göre. Şimdi bugün dediğim gibi Marcus Aurelius, hemen kitabı göstereyim. Kendime Düşünceler. Tabii şurada yan tarafta büyük ihtimal göreceksiniz. Şimdi bu Marcus'a geçmeden önce ve Aurelius'un kişiliğini tanımlamadan önce bir Roma İmparatorluğu'nu ele almak istiyorum. Özellikle Trajan devrinde. Trajan döneminde Büyük Britanya'dan İran'ın kuzeyine kadar büyük bir imparatorluk görüyorsunuz. Şimdi böyle bir imparatorlukta birçok din, birçok filozofun olduğunu görüyoruz Roma İmparatorluğu'nun. Çünkü hani ne kadar biz buradan bahsetsek de hani bir sürü filozof var falan. Bunların isimleri pek bugüne gelmiyor yani bu filozofların. Çoğunluğunun büyük ihtimal ya ileriki dönemlerde yakıldı ya da bir şekilde o kitaplar kayboldu. Bazı kitaplar önümüze geliyor. Kim bunlar? İşte Cicero'nun kendi kişisel düşünceleri, Seneca, Epiktetos, böyle adamları görüyoruz biz Roma ile ilgili düşündüğümüzde. Ancak geç Cumhuriyet dönemi bunlar. Yani İmparatorluk döneminde biz bir tek Marcus görüyoruz. Tabii ki başka adamlar vardır. Avrupa'da falan bunun üzerine çok fazla kitap var. Ancak Türkiye'ye çevrilmiş olarak bizim elimizde çok az kitap var. Özellikle geç Roma İmparatorluğu üzerine. Çünkü Marcus'un yüzyılı 2. yüzyıl. Yani Roma İmparatorluğu'nun 5 iyi imparator dönemi ve tamamen artık çöküşe geçtiği dönem. Çünkü Marcus'tan sonra bakıyoruz ki oğlu Commodus geliyor İmparatorluğa ve Commodus İmparatorluğu tamamen yani nasıl söyleyeyim kötüye kullanmış biri. Gladyatör savaşlarına kendi giriyor. Mesela kuzeyde Cermenlerle çarpışıyorlar. Gidiyor adam anlaşma imzalıyor, geri çekiyor. Tabii komutanlar falan ne yapıyorsun hani bizim savaşmamız lazım diyor. Adamın tabii onu da değil yani bütün dünya. Çünkü Roma'da falan ortam var. Tabii Roma o dönemin yani dünyanın en büyük başkenti, 1 milyon nüfusa sahip. Yani dünyanın en büyük imparatorluğu Roma İmparatorluğu ve uzun bir süre 1000 yıl falan bunu sürdürebilen bir imparatorluk. Tabii biz ilk Stoa felsefesine baktığımızda, hani Marcus Aurelius'un sahip olduğu Stoa felsefesine baktığımızda şöyle bir ilginç bir nokta görüyoruz. Buna ilk olarak Kıbrıslı Zenon tarafından görüyoruz yani başlatıldığını. Stoa'nın ilk öğretmeni sayılan Kıbrıslı Zenon. Ancak ondan sonra yavaş yavaş bu Yunanistan'dan falan ayrılıp Roma'ya geçiyor. Tabii Roma'da geç Cumhuriyet döneminde Scipio Africanus tarafından ilk böyle felsefi ortamlar falan, hatta Africanus kendi etrafına falan işte filozofları falan toplayan biri. Tabii sonra Roma'da işte filozofların kovulduğu bir dönem de var. Tabii bu kitabı hatırlamıyorum. Muhtemelen buraya koyarım. Cem Cengiz Çevik'in doktora teziydi galiba. Kitap haline getirmişti. O kitabı da alın okuyun. Roma'daki böyle felsefi tartışmaları falan görürsünüz iyi, iyi bir şekilde. Neyse bu geç Cumhuriyet döneminde böyle sürekli bir felsefe geliyor. Tabii Cicero ile birlikte bu en uç noktasını yaşıyor. Ancak şöyle de bir durum var. Seneca ile birlikte ben asıl şeyin olduğunu düşünüyorum. Çünkü Seneca Nero'nun öğretmeni olarak görüyoruz ve Seneca'nın son ölüş şeyine baktığımızda adam kendini intihar falan ediyor Nero'nun yaptıklarından dolayı. Çünkü Nero manyağın da teki, biraz zulüm eden de bir adam. Neyse böyle bir ortamda Stoa felsefesinin geliştiğini ve filizlenmeye başladığını görüyoruz. Tabii bunun en uç noktası dediğim gibi Cicero devrinde tabii geç Cumhuriyet dönemi. Oraya pek bir şey diyemiyorum ancak Tam böyle Stoa felsefesini gördüğümüz adam Marcus Aurelius. Biz bugün Aurelius diyoruz ancak normal okunuş Aurelius. Tabii ben bunu söylüyorum ama ben de okuyamıyorum. Yani çünkü bana ne bileyim sürekli öğrenmeniz lazım ya bir şeyi, onu hatırlamanız için. Ben de hep Marcus Aurelius diye şey olmuş. Aurelius diye söyleyemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi tabii ben bu kadar anlattım ancak bunlar benim olabildiğince basitleştirdiğim, temel haline getirdiğim şeyler. Çünkü genel tabloya baktığınız zaman bambaşka bir Marcus Aurelius görüyorsunuz. Marcus Aurelius kitabı da okurken oldukça alıntı göreceksiniz. Yani kitabı aforizmalar göreceksiniz. Zaten kitabın amacı da kendime düşünceler. Yani Marcus'un kendi bireyselliğine, kendi kişiliğine yansıttığı notlar ve bu notları kitap haline getirmişler. Tabii öldükten sonra falan basılıyor. Ve bu kendime düşünceleri Marcus Aurelius sürekli savaşlarda falan not ediyor. Kendisi her ne kadar bir imparator olsa da sonuçta doğuya gidiyor savaşa, kuzeye Cermenlerin olduğu bölgeye gidiyor. Yani Ren bölgesine falan gidiyor Cermenleri durdurabilmek için. Şimdi sürekli savaşta olduğunu görüyoruz. Tabii veba döneminde de katmak lazım. Marcus Aurelius'un tahta çıktığı dönemde bir veba salgını oluyor. Yani bir sürü kişi ölüyor. Tabii 2. yüzyılın çöküşünün de bu nedenlere bağlayan var da ben pek öyle görmüyorum. Zaten 1. yüzyılda yani Augustus devrinden başlayan bir enflasyon, yani Roma'nın bir saatten sonra duruyor. Tabii olabildiği kadar siz genişliyorsunuz. Ancak o genişlemeler bir saatten sonra durmak zorunda. Abi İran'a kadar genişlemişsin sen. Kuzey Ren'e kadar genişliyorsun. Zaten büyük ihtimal Roma'nın haritasını koyarım buraya. Şimdi böyle bir imparatorlukta Marcus artık Marcus döneminde sınırları korumaya geçiliyor. Yani Marcus'ta tabii her ne kadar bu sınırları koruma durumu olsa da Marcus'ta biz şunu görüyoruz abi. O kadar olaya rağmen, o kadar imparatorluk sıkıntılı duruma rağmen adam kendi kişiliğini, kendi karakterini koruyabilmiş. Zaten kitapta bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Ayrıca şöyle de bir şey de var Marcus'la ilgili aktarmak istedim. Bu kadar öğrenmeye rağmen nasıl oğlunu böyle bir imparator ilan ediyor? Ben bununla ilgili eleştirilere baktım. Herkes bundan dolayı eleştiriyor. Yani Marcus Aurelius gibi bir adamın Commodus gibi birini yani nasıl tahta çıkarttı? Tamam oğlum oğlu da abi yani sen o kadar öğütler veriyorsun da böyle bir adam nasıl yani hiç öngöremedi mi diye düşünüyorum. Ancak bunlar tabii cevapsız kalıyor. Çünkü kimse sormuyor. Ben illaki cevapları vardır da ben araştırmadım. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Şimdi kitabın arka kapağını okuyacağım size. Orada da Marcus'un nasıl bir kişiliğini ve karakteri olduğunu gösteriyor. Marcus Aurelius milattan sonra 121 yılında Roma'da doğdu. Fronto, Apollonius, Calcedinus gibi dönemin önde gelen hatip ve filozoflarından özel dersler aldı. Milattan sonra 161 ve 180 yılları arasında Roma İmparatorluğu olarak hüküm sürdü. Stoacı İmparator, Filozof İmparator gibi sıfatlarla anılan Aurelius, barışçı bir insan olmasına rağmen hükümdarlığının çoğunu seferlerle geliştirdi. Milattan sonra 169 yılı sonlarında Cermen kavimlerine karşı düzenlenen bir sefer esnasında yazmaya başladığı Kendime Düşünceler, Stoacılık özellikle de Roma Stoası açısından büyük bir öneme sahiptir. Sağlam bir eşitlik ve özgürlük inancına sahip olan Aurelius, imparatorluğu boyunca doğayı bilip anlayarak yaşamaya çalışmış, her şeyin ortasına insanı koymuştur.
Günlük olarak kaleme alınmış bir özdeyişler ve düşünceler derlemesi denilebilecek Kendime Düşünceler eserinde kendinden önceki Kayzarları ve filozofları eleştirmekle kalmayıp kendi kendine de sorguya çekerek bir vicdan muhasebesi yapar. Sonraki kuşaklara, kilise düşüncelerine ve Rönesans'a da temel olan kendime düşünceler, Stoa felsefesinin anlaşılması açısından günümüzde de çok değerli bir kaynaktır. Yani sadece Stoa değil, Roma Stoası'nın anlaşılması açısından çok önemli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Tabii ben bu kitapla ilgili başka söyleyebilecek bir şey bulamadım. Yani çok araştırdım bununla ilgili. Ancak birkaç tane daha var. Ben bunu notlarımı aldım. Onları da okumayı düşünüyorum. Bir arkadaş bu kitapla ilgili bu yorumlarda, bin kitaptaki yorumlarla hiç bitiremeyeceğim. Çünkü her okuduğumda farklı anlamlar çıkartıyorum demiş ki bu doğru da. Bende de bu durum var. Kitabı her okuduğunuzda bambaşka anlamlar çıkartıyorsun. Ya bu kitap bu yüzden çok önemli ve başucu kitap olduğunu düşünüyorum. Yani bu kitabı zaten okurken bir roman gibi okumamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kitap olabildiğince ağır bir şekilde, yani benim gözlemlediğim kadarıyla ve özümsenerek okunması gerekiyor. Yani her gün mümkün mertebe 3-4 sayfa okusanız bile bununla çok ilerleme kaydedeceğinizi düşünüyorum. Tabii konuşamıyorum çünkü o şeyi de etkisi, yani hala ne kadar şey yapsam da kendimi geriliyorum videoyu çekerken. Yani dediğim gibi kitapla ilgili söylenecek pek bir şey yok ama alıntıları ben özellikle söylemek istiyorum. Yani Marcus Aurelius ile ilgili insanların böyle düşüncelerini alacağım. Marcus Aurelius şunu diyor. Bir insanın değerinin ilgi duyduğu şeylerin değeriyle ölçüldüğünü aklından çıkartma. Yani bugün yani kendimden yola çıkayım. Bir insanın değerinin ilgi duyduğu şeylerin değeriyle ölçüldüğünü aklından çıkarma. Yani ben oyunlara çok değer veren biriyim. Yani burada tabii insanlar beni hani kitapla falan görüyor da ben ya sosyal medya bağımlısı demeyeyim de günde ben bir buçuk saatimi falan sosyal medyaya ayırıyorum. Ancak günümün çoğunluğu oyunlarla geçiyor abi. Aslında kitapları okumamın bir sebebi de bu. Oyunlardan kurtulabilmek için. Yani aslında benim değerimin oyunlarla ölçüldüğünü burada belirtmek lazım. Yani değersiz biri olarak kendimi görüyorum. Elinde olmayan şeyler için üzülüyorsan seni üzen bu şey değil, onun hakkında düşüncelerindir. Yani elinde olmayan şeyler için üzülüyorsan, ben şu an elimde <laughs> olmayan şeyler açıkçası bir kamera, yani başka bir en azından iyi bir telefon olabilirdi. Şimdi böyle olunca aslında Marcus'la ilgili yani burada durup düşünüyorum sürekli. Ya bu ne demek istiyor? Ne anlam çıkartmak lazım? Ya bu yüzden kesinlikle okumanız gereken bir eser. Ve her okuduğunuzda da dediğim gibi farklı anlamlar çıkarabileceksiniz. Ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Bir cesedi sırtlanmış ufacık bir ruhsun sen. Bakın, bir cesedi sırtlanmış ufacık bir ruhsun sen. Yani ne kadar değersiz olduğumuzu anlatabiliyor musunuz? Burada Marcus onu öyle bir biçimde anlatıyor ki yani şaşırıyorsunuz ve şoka uğruyorum. Bir tane daha var, son olarak bunu da belirtip artık kapatmayı düşünüyorum. Pek yakında insanları unutmuş olacaksın ve pek yakında insanlar da seni unutmuş olacak. Yani burada ölümden bahsediyor. Ölümün her an gelebildiği, ölümün her an kapımıza dayanabildiğini Marcus Aurelius burada bize gösteriyor. Çünkü Marcus da özellikle evreni, ölümü ve doğayı sürekli devinimde olduğunu ve sürekli hareket ettiğini belirtiyor. Ya tabii Marcus'u bu kadar anlatmakla kalmaz. Aslında çok daha uzun bir şekilde anlatmak isterdim ancak 10 dakikaya sığdırmak istiyorum bu tarz şeyleri. Çünkü Marcus gerçekten ve gerçekten Uzunca okunup anlatılabilmesi gereken bir adam. Ancak böyle insanları da sıkmak istemiyorum. Neyse. Şimdi çekiliş videosunu koyacağım büyük ihtimalle. Ben aslında çok düşündüm böyle uzun, hani cumartesiye kadar şey yapayım da artık yorum gelmiyor abi. Bir saatten sonra da diyorsunuz ki ya yorum gelmiyor herhalde, çekiliş videosuna artık katılan yok. Bu yüzden şimdi koymayı planlıyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bekliyoruz. Ha, çekilişi ulan var ya. Hadi bakalım kim? 2 1. Ceren Bulut. Hayırlı uğurlu olsun. Yorumlarda belirtirsen veya Instagram, Twitter üzerinden ulaşırsan sevinirim. Yardımcı da yedek <laughs> tali de Fatima Heseki adında biri. Ceren Bulut. Hayırlı olsun. Bana ulaşırsan sevinirim. Twitter veya Instagram üzerinden. Onlar da olmazsa Gmail'den falan. Yorumda yazarsan ben oradan iletişim kurarım.